Biz Mersin Tarsus kampındayız. Boyutlar, zamanlar, mekanlar diyorlar. Buralara geliyorlar, gidiyorlar. Buraların havasını içine çekiyorlar, titreşimini, frekansını. Burada yaşanmış tarihi gezdik. Muhteşem bir şeydi. Muhteşem bir duygu. Yedi Uyurlar Mağarası'ndaydık. Dalyan Peygamber'in huzuruna çıktık. Dualarımızı ettik. Şahmeran'ın hikayesini dinledik. Şahmeran'ın yılanlarla olan heykelinin yanındaydık. Hristiyanların hacca giderken durak yerine girdik. Şifalı su vardı. Şifalı sudan içtik. Cennet ve cehennem mağaralarına gideceğiz. Kuleye çıkacağız ve bugün denize gireceğiz. Farklı duygular içindeyiz. Neden yedi uyurlar üç yüz dokuz yıl o mağarada uyumuş? Kur'an-ı Kerim neden bize bundan bahsediyor? Bambaşka bir ruh halindeyiz. Sanki bambaşka bir yerden bambaşka bir yere gider gibiyiz. Hayatta aslında yolculuk, yuvaya yolculuk. Eğlenceli bir yer dünya. Mersin kapısından eğlenmeye devam ediyoruz. Güzel, kelime bulamıyorum. İyi ki buradayım. İyi ki Yüce Allah nasip etti. İyi ki seçmişim. İyi ki ya, iyi ki. <laughs>